İçeri bir sinek girmiş. Geceden beri benimle birlikte bir çıkamadı şuradan ya. Hayır zaten uçabiliyorsun. Niye benimle geliyorsun ki? Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda Bozüyük'teyim. Şimdi yükleme adresine geçiyorum. Aslında ben buraya dün akşam gelmiştim. Hatta dün öğleden sonra gelmiştim. İşte kantarımı falan yaptım. Ondan sonra dediler senin sıran yarın gelir. Ya orada da malum pek park yeri yoktu. O yüzden ilerideki dinlenme tesisine çektim. Bugün sabah aradıklarında da geldim. Hatta şu an gidiyorum yani adrese doğru. Rampamızı söylediler. Rampa 5'e yanaş dediler. Şimdi gidiyorum. Zaten az kaldı. Geçen sefer de buradan yüklemiştik. Bilecik Bozüyük diye geçiyor burası. Bakalım. Rampa 5 de biraz şeydi ya. İçerisi eğer kalabalıksa rampa 5'e yanaşmak biraz zordu. Öyle hatırlıyorum yani. Bir bakalım, tekrardan gidelim. Nasıl yapacağız? Eyvallah, sağ olasın. Rampa 5. Evet, şuraya yanaşacağız da. Şöyle bir arabayı alalım şöyle.
Ulan şurası değmiyor değil mi ya? Ulan şurası dar. Oraya da sağ taraf değiyor. Tampon değiyor. Sıkıntılı yani. Evet dostlar. Şimdi yüklememiz tamamlandı. Sabah girdik. Sabah 11 miydi 12 mi neydi rampaya girdiğimizde. Şu an saat 4. Muhammed abiyle birlikte bir kestane yaptık.
Şimdi buradan kantarı nasıl kurtaracağız biz?
Şimdi yeşil ışığın yanmasını bekliyoruz. Kantardaki eleman şimdi ölçümümüzü yapacak. Yeşil yandı. Tekrardan devam ediyoruz. Çok dar yerler buralar, yani manevra alanı olmayan yerler. O yüzden sorun yaratabiliyor bazen. Görüşürüz. Görüşürüz abi. Kolay gelsin. Biz çok bekledik değil mi? Artık karşıdakiler beklesin. Biz geçelim abi. Yol verin. Aracımız kaç tonmuş? Bir araç bilgisinden bakalım. Teşekkürümüzü edelim. Aracımızda biraz tonaj var gibi. Kaç tonmuş bakalım. Evet. 40.1 ton gösteriyor. Yani 41 tona yakın bir tonaj gösteriyor. Bu biraz daha artabilir. 42-43'lere gelebilir. Ama şöyle bir durum var. Araba her zaman 1-2 ton fazla gösteriyor. Şimdi bakalım ileride kaç olacak. Ya bu seferki yük tonajlı. Hissettiriyor zaten. Dönerken olsun, rampadan kalkarken olsun tonajlı olduğunu hissettiriyor. Bakalım yavaş yavaş sakin sakin gidelim. Şimdi buradan İstanbul tarafına gideceğiz. Bu parka geldik. Burada işte bugün sabaha kadar bekledik. Sabah da aradılar gel diye. Buradan çıkıp adrese gitmiştik.
Çünkü adreste bekleyecek park alanı yok. O yüzden biz de öyle bir çözüm bulduk. Buraya geldik. Burada dinlendik, yattık, yemek yedik. Sabah da kalktık. Adrese tekrardan gittik. Çok bir arası yok zaten. Bir 5 kilometre falan bir arası var. Şimdi bu mükemmel manzara ile yola devam ediyoruz. Çok güzel bir manzarası var buranın. Yani şuradan baktığım zaman sanki şu iki dağ böyle yarılmış. Bu buraya ayrılmış, bu da buraya ayrılmış. Ortasından yol yapmışlar. Oğlum neyi gördün de neye çarpacaksın Allah'ını seversen, korkutuyorum bak ya. Ya bu bazen böyle yapıyor, kendi başına bir şeyleri görüyor falan. Tabelayı mı okuyor, neyi görüyor anlamıyorum ya. Bir anda sis çöktü bak. Az önce hava 12-13 dereceydi. Bir nokta var, oraya geçtikten sonra direkt 4'e düştü. Allah Allah. Böyle bir yer olabilir mi ya? Allah Allah, bu ne ya?
Evet, herkese yeniden selam arkadaşlar. Gene mükemmel bir manzara ile yolumuza devam ediyoruz. Bugünkü rotamız gayet güzel ve muazzam bir manzara ile geçiyor. Yani efsane manzaralar var. Kendimi sanki İsviçre Alplerinde gibi hissediyorum. Şimdi böyle devam ediyoruz yola. Biraz da karnım acıkmaya başladı. İleride bir yemek yapsak mı diye düşünüyorum. Aslında yapabiliriz. Akşam oldu zaten, saat 5, 5.30. Bir yemek yapsak 6 olur. Oradan da tekrar İstanbul'a devam ederiz. Şimdi gideceğim adres belli oldu. Dorse'yi Gebze Konak Tır Parkı'na bırakacağım. Oradan da ama öncesinde Dorse'yi güzel bir paketlemem lazım bizim usulümüzce. Yani halatlarını çekip brandalarını kontrol edip Dorse'nin içini kontrol ettikten sonra Dorse'yi gümrük sahasına bırakacağım. Oradan da artık ne iş verirlerse oraya gideceğiz. Havayı kararttık. Biraz önce otobana bağlandık. Şimdi otobandan devam ediyoruz arkadaşlar. Karşı tarafta da aşağıda bariyerlere kamyon çarpmış. Çok kötü bir şey görünmüyordu ama trafiği kilitlemiş karşı tarafta.
Ben de Gebze'ye doğru ilerliyorum. Gebze'deki tır parkına doğru gidiyorum. Evet, Körfez'e devam ediyoruz. Birazdan Gebze kavşağından içeri gireceğim. Oradan zaten gümrük hemen hemen bir 2-3 kilometre falan. Körfez'den Gebze'ye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Yani bugün biraz modum düşük açıkçası. Yani sebebi belirsiz bir isteksizlik var. Niye bilmiyorum ama. Şimdi gümrük tabelasını takip edeceğiz. O bizi zaten yani Gebze'nin gümrük sahasına götürüyor. Şu karşı taraf gümrük. Gümrük sahası. Gelenleriniz olursa yani burası Akbaşlar Tır Parkı diyor ismi. İçerisi bayağı kalabalık oluyor genelde. Kalabalık, yoğun. Bakalım biz de ileriden U çekip gelelim. İçerisi ne durumda?
Güzel bir U çektik buradan. İlk girişte bir kantar yapıyoruz. Şu sol tarafta tırların sıra beklediği yer kantar. Kantarı yaptıktan sonra aşağıdaki park alanı var aşağıda. Oraya dorseyi kesip veyahut da tam tırla gelenler bekliyor o tarafta. Abicim burası giriş be. Kantar ölçümünü yaptırıp geleyim arkadaşlar ben. Abi buranın da öyle bir sahası var ki yani. Arkadaşlar. Dorseyi keseceğiz. Kantardan çıktık. Dorseyi kesecek bir yer bulmamız lazım. Boş bir alan bulup dorseyi keseceğiz. Buranın da sahası var ya, acayip derecede kötü. Alengilli böyle sürekli aşağı yukarı oynuyor. Abi şuraya bak ya. Vallahi. Buraya geldiğim zaman içim acıyor. Çekiciye zarar, dorseye zarar, hepsine zarar burası.
Şimdi buradan sonra zaten istirahat edeceğim veyahut da başka bir iş verirlerse oraya gideceğim. Şimdilik bu kadar yani. Boş dorse boş bir alan bulup bu dorseyi oraya atıp sonrasına bakacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.